O zaman dadın danın, danın danın, yine sarı yok. Danın danın, danın danın, sarı olmayan bir gece pazarı. Dadıt dadıt, dadıt dadıt. Önce mavilerden başlıyorum. Şu bir mavi. Yo sen yanlış, nasıl yani? Evet. Prizma Stinger ve Prizma Vandal. Çok güzel. Şimdi yeşilimize bakalım. Yeşilimizde ne varmış? Viran Şef kötü değil bu arada. Morumuza bakalım neymiş? Nebula Ares. Evet. Oni Guardian. Oo, Oni gelmiş. İyiyim. Ve Ion Baki. Evet. Yani daha kötülerini gördüm. Daha kötülerini gördüm gerçekten. Daha yani bundan önceki gece pazarım felaket bir şeydi. Bu kötü değil. En azından ismini bildiğimiz skinler var. Mesela Oni, Ion, Viran, Nebula. Bunlar en azından birazcık şekli şemali olan şeyler. Bir öncekinde hiçbir şey yoktu.
Önceden daha profesyonel oynuyordun CS'de, şimdi öyle değil, neden? CS'de bir amacımız vardı. Burada bir amaç yok ki. Burada bir amaç yok. CS'de bir amacımız vardı. FPL'di. E hani gece pazarındaymış? Önce kötüleri açalım. Prizma Ghost. Kış harikası Vandal. Leş. Ne diyor? Özel harekat Phantom. Leş. Leş. Oğlum hep leş şeyler geldi ya. Bu da leş. Belki alırsam bunu alırım ama bu da...
Tamam, açıyorum gece pazarını. Bir yıkılın. Hazır mısınız? O zaman bir sessizlik istiyorum. Hemen kainatın en iyi gece pazarı geliyor.
Tabii efendim.
Herif HO derken anlamadım. Anlamadım. Şarkı ama Twitch'in uygulamasından ya.
Oni short'u almam var mı? La oğlum short'u kullanmıyoruz ki ya.
Gelelim, bende kaç tane bıçak var? Havalı olsun diye söylemiyorum, inan ki anlayacaksınız neden söylediğimi. Bak bende 40, anasını ben 30 sanıyorum. 43 tane bıçak var. Sadece envanterimde 43 tane bıçak var. Gece pazarına 2 tane bıçak geliyor. Siz galeri kanalında fotoğraf atıyorsunuz. Çoğunuzda bu kadar bıçak yoktur. Bunu şey olarak ben bir içerik üreticisi olduğum için çoğu seti alıyorum, bıçak da geliyor ve bıçak sayısı da yükseliyor. Yanlış anlamayın, bu hava olarak söylemiyorum yani. Çoğunuzun envanterinde bu kadar bıçak olmaması rağmen gece pazarınıza bıçak bile düşmemiz çok saçma. Yani Riot'un nasıl bir sistem var anlamıyorum. Anasını diyeyim, bende daha 43 tane bıçak var. Daha hangi bıçaklar olabilir? Hala gece pazarına bana 2 tane bıçak çıkıyor. İnanılmaz.
Ha ben gece pazarına bakmadım. Ya baktım da size göstermedim. <laughs> Bunu alacağım. O kadar. Başka alacak hiçbir şey yok zaten. Bu ne abi? Bayonet şey gelseydi, o Xeno Hunter gelseydi onu alabilirdim zaten. Herkes onu bekliyordu.
Gece mağazası bakalım. Neler var?
Benimki leş ya. Kanka var Riot ne kadar satamadığı skin varsa bu gece pazarına yolluyor ya. Bir de böyle adını gece pazarı falan.
<laughs> Kanka benim de öyle şu an bak. Akıncı Bulldog, Alt Şehir Judge, Valorant Go 1 Cilt Phantom, Prisma Stinger, Muharebe Ares. <laughs>
Veremem. Olmaz. Bir gece marketinin boklu. Arkadaşlar. Yani şunun bilmiyorum ya. Niye böyle geldi ya? İyiyim, sen nasılsın aşko? Bak şu bak yerine keşke şu gelseymiş buraya. İndirimlerim de çok kötü ki benim %12 indirim vermiş, dalga mı geçiyorsun? Baki oynamıyorum ki alayım yani. Niye Baki aldım? Baki niye alayım oğlum? Manyak mısınız? Baki alınır mı? Are you okay guys?
He? Bu alınır ama. Bu alınır. Alınır. Ya bu ne yani? Bak mesela bu bıçağın hani oyuna geliş amacını ben anlamıyorum. Ya bir de buraya geliş amacını da anlamıyorum.
Siparişlerim orada böyle çeltik olması lazım. Oraya tıkladığın zaman VP gözüküyor. O sizin güzelliğiniz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.